Evet, herkese merhabalar. Bu dersteki sesli kitap notlarımızda Orta Asya Türk Devletleri'nde kültür ve uygarlığı göreceğiz. Türklerdeki ilk devlet teşkilatını Asya Hun hükümdarı Metehan yapmıştır. İlk Türklerde devlete il veya el, ülkeye yurt, ölüş veya ana, halka kün, bağımsızlığa ise ideoksuzluk denmiş, ülke sınırları ise yaka olarak isimlendirilmiştir. Monarşik yönetimin görüldüğü ilk Türk devletleri töreye göre yönetilmiştir. Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar Türklerin idare etmesi idealine Türk Cihan Hakimiyeti mefkuresi denmiştir. Kızıl Elma ise dünyadaki bütün milletleri bir düzene koymadır. Kızıl Elma'ya göre somut bir hedef belirlenip üzerine gidilir. Oraya varılınca Kızıl Elma daha ileriye gider ve ona ulaşılamaz. Bu anlayış sayesinde uzun vadeli strateji ve hedefler belirlenmiş ve dinamik bir yapıya sahip olunmuştur. İlk Türklerde hükümdarlar Han, Hakan, Kaan, Yabgu, Erkin, İdikut, İlteber, Şanyu, Tanhu, Aytengri gibi unvanlar kullanmışlardır. İlk Türk devletlerinde hükümdarlık alamet ve sembolleri ise şunlardır. Otağı Hakan çadırı, örgin taht, sorguç veya kutuz başlık, tuğ veya sancak bayrak, nevbet davul çaldırma, berge kamçı, kur kemer, kama bıçaktır. Ayrıca ünvan alma, para basma, toy düzenleme, ordu ve kılıç da hükümdarlık sembolleri arasında yer alır. Yay, hükümdarı temsil eden bir sembol iken ok ise bir hükümdarlık sembolü değil, boy beylerinin hükümdara bağlılığını gösteren bir işarettir. Devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından hanedan üyelerine verildiğine inanılmasına verilen isim olan kut anlayışı, kan yolu ile babadan oğula geçmiştir. Kut anlayışı nedeniyle kimin başa geçeceği bir kurala bağlanamamış, buna bağlı olarak düzenli bir veraset sistemi ortaya çıkmamıştır. Bu durum sık sık taht kavgalarının yaşanmasına neden olmuş, bu yüzden de ilk Türk devletleri kısa ömürlü olmuş ve çabuk yıkılmışlardır. İlk Türklerde sınırların genişlemesine bağlı olarak yönetimi kolaylaştırmak için ülke doğu, batı, sağ, sol, ak veya beyaz gibi bölümlere ayrılmıştır. Bu sisteme ikili teşkilat adı verilmiştir. İlk defa Hunlar tarafından uygulanan ikili teşkilatta kutsal olan doğuyu Hakan, batıyı ise Yabgu yönetmiştir. Ama Yabgular dış işlerinde Hakanlara bağlı olmuştur.
İlk Türklerde boyların bir araya gelip devlet kurmasına Boylar Federasyonu adı verilmiştir. Ba veya beg denilen kişiler tarafından idare edilen boylar iç işlerinde serbest, dış işlerinde merkeze bağlı teşkilatlandıkları için bu sisteme federatif, özerk ve yarı bağımsız yapı denmiştir. İlk Türklerde hatun veya katun denilen hükümdarın eşleri elçileri kabul etmiş, kurultaya katılmış ve hükümdar olmadığında devleti idare etmişlerdir. Hatunlar ayrıca Kağan öldüğünde oğlu küçük ise oğlu adına devleti yönetebilmişlerdir. İlk Türklerde devlet işlerinin görüşüldüğü meclis olan kurultaya Moğka, Toy ve Kengeş gibi isimler de verilmiştir. Genelde yılda 3 kez 1. 5. ve 9. aylarda toplanan kurultaya hükümdar başkanlık etmiş. Hükümdar olmadığı zamanlarda ise kurultaya Aygucu denilen başbakan yani vezir başkanlık etmiştir. Kurultaya katılma hakkı olan ve Toygun adı verilen kurultay üyeleri ise şunlardır. Hakan, Hatun, Şat, Yabgu, Tigin, hanedan üyeleri, Tudun denilen vergi memuru, Aygucu veya Öge denilen vezir, boy beyleri, üst düzey komutanlar ve önemli devlet görevlileri katılmıştır. Kurultaya halk ve din adamları katılmamış, Hakanlar kurultaydan sonra toy adı verilen bir de ziyafet düzenlemişlerdir. Tanrı, Kağan'ı ölüş yani iktisadi güç, bolluk ve bereketi bağışlamış. Hakanlar da adil bir şekilde ölüşü halka dağıtmıştır. Ayrıca boyların kurultayda alacağı pay veya hisseye de ölüş adı verilmiştir. Türklerde kurultay görevi gören diğer meclisler ise bazı Türk devletlerinde şöyle isimlendirilmiştir. Tabgaçlarda Nazırlar Meclisi, Bulgarlarda Millet Meclisi, Hazarlarda İhtiyar Meclisi, Avrupa Hunlarında Seçkinler Meclisi, Peçeneklerde Komenton Meclisi, Oğuzlarda ise Tirnek Meclisi olarak kurultay isimlendirilmiştir. İlk Türklerde kurultayın kararlarını uygulamak ve takip etmek için kurulan yürütme organına yani hükümete Ayuku denmiştir. Aygucu veya Öge denilen vezirin başkanlık ettiği Ayuku yani hükümet, buyruk denilen bakanlardan oluşmuştur. İlk Türk devletlerinde diğer önemli devlet görevleri ise şunlardır. Yabgu, Kağan'dan sonra gelen en büyük makamdır. Genellikle veliahtların oturduğu bu makam, ülkenin batı kısmının yönetimini de sağlamıştır. Tigin veya Elik, şehzade anlamında kullanılmıştır. Şat, tecrübe kazanması için oymakların başına gönderilen, sınırları koruyan, garnizonların başında olan hükümdar ailesinden komutana verilen isim olmuştur.
İlk Türklerde şehzade eğitmenlerine ataman, inal veya inanç gibi isimler verilmiştir. Askeri valilere tutuk, vergi memurlarına tudun veya ımga, hazinedara ağıcı, saray görevlisi komutana tarkan veya apa, yazışmaları yürüten mühürdara tamgacı, katiplere bitikçi, tercümanlara tilmaç, elçilere yalvaç adı verilirken, keneşçi bilim adamı ve danışman anlamında kullanılan bir kavram olmuştur. İlk Türklerde düzenli orduyu onlu sistem adı ile Asya Hun hükümdarı Metehan kurmuştur. İlk Türk devletlerinde askerlik bir meslek olarak sayılmamış, kadın erkek herkes asker kabul edilmiştir. Buna bağlı olarak ordu millet anlayışı ortaya çıkmış, temelde süvarilerden oluşan ve daimi olan ordunun en çok kullandığı silahlar kılıç, ok, yay, süngü, mızrak, gürz olurken, askerlerin provası genelde av ve spor müsabakaları olmuştur. Ordunun başkomutanlığını kağanlar yapmıştır. Eski Türklerde en az değişikliğe uğrayan kurum olan ordu, aynı zamanda Türklerin dünyayı en çok etkilediği alan da olmuştur. Hazarlar dışında ordusunda ücretli asker bulunan Türk devleti olmamıştır. İlk Türklerde asker veya orduya su, ordu komutanlarına subaşı, Tarkan veya Noyan, hükümdarın muhafız birliklerine böri, askerlerin başlıklarına tolga veya börk, keşif ve gözetleme birliklerine ise yelme adı verilmiştir. Türkler savaşlarda en çok kurt kapanı veya hilal taktiği de denilen Turan taktiğini kullanmışlardır. Bu sistem düşmana saldırıyormuş gibi yaparak geri çekilmeyi ifade eden sahte ricat ile düşmanı çembere almayı ifade eden pusu denilen iki aşamadan oluşmuştur. İlk Türklerde yazısız hukuk kurallarına ise töre adı verilmiştir. Törenin kaynağı meclis, hakan ve halk olmuştur. Zamanın şartlarına göre güncellenen törenin değişmez hükümleri könilik denilen adalet, kişilik denilen insanlık, uzluk denilen iyilik ve tüzlük denilen eşitlik olmuştur. İlk Türklerde göçebe yaşam nedeniyle uzun süreli hapis cezalarına rastlanmamış ama adam öldürmek, savaştan kaçmak, töreyi bozmak, tecavüz ve at öldürmek gibi davranışlar ağır suçlar arasında sayılmış ve cezası idam olmuştur. Devlet yapısında töreyi uygulayan adalet teşkilatının başında hükümdar bulunurken büyük siyasi davalara da yine hükümdarlar bakmıştır.
Yargan denilen mahkemelerdeki davalara ise yargucu adı verilen yargıçlar bakmıştır. Sözlü hukuk olan töreyi ilk defa yazılı hale getiren devlet ise Uygurlar olmuştur. Türklerin İslamiyet'ten önceki milli dini tek bir tanrının varlığına inanılan gök tanrı inancı olmuştur. Bu anlayışta Tanrı'ya Tengri adı verilmiştir. Gök tanrı inancı dışında büyücülük ve sihiri ifade eden şamanizm, genelde hayvanların kutsal sayıldığı totemizm, doğada bir takım gizli güçlere inanılan doğalar kültü, atalara saygı duyulan, onlara kurban kesilen atalar kültü gibi inançlar da görülmüştür. Ayrıca Uygurlar Maniheizm ve Budizmi, Hazarlar Yahudiliği, Karluklar İslamiyet'i, Avrupa'ya göç eden Avarlar, Tuna Bulgarları, Macarlar, Kumanlar ve Peçenekler ise Hristiyanlığı kabul etmişlerdir. Ölümden sonra yaşamayı ifade eden ahiret inancının görüldüğü ilk Türklerde din adamlarına şaman, kam veya baksi, cenaze törenlerine yu, mezarlara kurgan, bir anlamı mezar taşı, diğer anlamı ise ölen kişinin hayattayken öldürdüğü kişilerin sayısı kadar mezarların etrafına dikilen heykelcikleri ya da tahtadan kazınmış resimlere verilen isim olan balbal olmuştur. Cenazelerde söylenen ağıtlara sagu, atasözlerine sav, cennete uçma, cehenneme tamu, tanrıçaya umay, kutsal taşa ise yada taşı denmiştir. İlk Türklerde toplum yapısında en küçük birim aile denilen oguş, ailelerin birleşmesiyle oluşan ve soyu oluşturan uruk, soyların birleşmesiyle oluşan ve boy denilen bot, boyların birleşmesiyle oluşan kavim veya millet denilen budum şeklinde sıralanmıştır. Budunların birleşmesiyle de il veya el denilen devlet oluşmuştur. İlk Türklerde genelde çekirdek aile yapısı, yani monogomi denilen tek eşli evlilik görülmüştür. Kadın erkek eşitliği, ataerkil toplum yapısı ve sosyal devlet anlayışları da aynı zamanda ilk Türklerde görülmüştür. Hayvancılıkla uğraştıkları için göçebe yaşam süren Türklerde göçebeliğe bağlı olarak toplumsal sınıflaşma, kölelik, din adamları denilen ruhban sınıfı, feodalite denilen toprak ağalığı ve askeri sınıf görülmemiş ve yine göçebelikten dolayı özel mülkiyet de gelişmemiştir.
İlk Türklerde halka kün, bahar bayramına Nevruz, ziyafetlere toy, kısrak sütünün mayalanması ile yapılan içeceğe kımız, eğlencelerde söylenen şarkı ve şiirlere kuşuk, telli müzik aletine kopuz denirken ilk Türk şairi ise Aprın Çurtigin olmuştur. At üzerinde sopa ile oynanan oyuna cirit, yine at üzerinde ucu eğri bir değnekle topu belirlenen hedefe ulaştırmayı amaçlayan ve günümüzdeki polo yarışmasına benzeyen oyuna ise çevgan denmiştir. Ayrıca ilk Türklerde dünyanın merkezi olarak kabul edilen renk sarı, kuzeyi kara, güneyi kızıl, batıyı beyaz, doğuyu ise yeşil renk temsil etmiştir. Türklerin ilk milli alfabesi Göktürk alfabesi, ikinci milli alfabesi ise Uygur alfabesi olmuştur. Ayrıca Türkler Rusların Kiril, İranlıların Soğut alfabelerinin yanı sıra Latin, İbrani, Çin ve Arap alfabelerini de kullanmışlardır. İlk Türklerde göçebe yaşam tarzı ve yazı ilk dönemlerde kullanılmadığı için yazılı hukuk gelişmemiş, sözlü edebiyat daha çok gelişmiş, buna bağlı olarak da destanlar ön plana çıkmıştır. Bu destanlardan Oğuz Kağan Destanı Hunlara ait olup Metehan'ı anlatır. Alper Tunga Destanı İskitlere ait olup İskit-Pers mücadelesini anlatır. Şu Destanı yine İskitlere ait olup İskit Hakanı Şu ile Büyük İskender'in mücadelesini anlatır. Türeyiş Destanı Uygurlara ait olup Uygurların yeniden güçlenmesini anlatır. Göç Destanı Uygurlara ait olup kutsal taşın Çinlilerin eline geçmesi üzerine Uygurların yurtlarını terk etmesini anlatır. Ergenekon Destanı Göktürklere ait olup Türklerin Demir Dağı'nı eritmesini anlatır. Bozkurt Destanı yine Göktürklere ait olup Türklerin kurttan türemesini anlatır. Manas Destanı Kırgızlara ait olup dünyanın en uzun destanı olma özelliğini taşımaktadır. Canlı destan da denilen bu destan UNESCO Kültür Mirası listesine de alınmıştır. İnsanların kullandığı silah ve aletlerle beraber hayvan hastalıklarını, insanların anatomik yapısını ve Manas'ın kahramanlıklarını Manas Destanı anlatmaktadır. Bunların dışında Şan Kız Destanı Bulgarlara ait iken Dede Korkut hikayeleri ise Oğuz Kıpçak mücadelesini anlatmaktadır.
Bunların dışında edebiyatta Göktürk kitabeleri Kutluk yani 2. Göktürk devletlerine ait iken Talas Yenisey yazıtları Kırgızlara, Karabala Sagun, Sine Uşi, Taryat ve Moyençur yazıtları ise Uygurlara aittir. Bilimde Göktürk ve Uygurların da kullandığı güneş esaslı olup 12 yılda bir devir yapan 12 hayvanlı Türk takvimi önemli bir yer tutmaktadır. İlk Türklerde bilim adamlarına keneşçi, tabiplere emçi veya otacı denmiştir. Uygurlar çiçek aşısını ve akupunktur tedavisini kullanırken İskitlerde ise mumyalama da görülmüştür. Yine ilk Türklerde ekonomide göçebe hayatın bir sonucu olarak tarım fazla gelişmemiş, hayvancılık zorunlu hale gelmiş ve temel geçim kaynağı olmuştur. Hayvancılığın yanında dokumacılık, balıkçılık, dericilik, yağmacılık, ganimetler, madencilik, ticaret, pastırmacılık ve konservecilik gibi geçim kaynakları ortaya çıkmıştır. Ticarette hayvansal ürün ve gıdalar olan canlı hayvan, kürk, halı, konserve, kösele gibi ürünler satılmış. Buna karşılık yerleşim yaşam ürünlerini ifade eden ipek, tarım ürünleri ve kumaş gibi ürünler ihraç edilmiştir. Orta Asya'da ipek ve kürk yolları da Türkler için önemli bir geçim kaynağı olmuştur. Türkler Hunlardan itibaren madeni parayı kullanmaya başlamış, Türklerde parayı değişim aracı olarak ise ilk defa Göktürkler kullanmıştır. Göktürklerden sonra kendi adına para bastıran devlet Türgişler olurken kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdar ise Türgiş hükümdarı Baga Tarkan olmuştur. Göktürklerin madeni parasına yarmak, diske benzeyen gümüş paraya satir, Uygur bez parasına kamdu, Uygur kumaş parasına böz veya kuampu denirken Uygur kağıt parasına ise çav ismi verilmiştir. İlk Türkler göçebe hayat sürdürdükleri için kemer, kılıç, at, kuşumu gibi el sanatları ve taşınabilir sanatlarda ilerlemişlerdir. Ayrıca dokumacılık, dericilik, halıcılık, terzicilik, oymacılık ve maden işletmeciliği de ilk Türklerde gelişmiştir. Türklerin en önemli sanat anlayışlarına sanatta hayvan ve hayvan mücadele sahnelerinin kullanıldığı hayvan üslubu olarak isimlendirilen anlayıştır.
Altay bölgesindeki Pazarı Kurganı'nda bulunan halı dünyanın ve Türklerin en eski halısı olmakla beraber hem dünyanın ilk düğümlü halısı hem dünyanın ilk hayvan motifli halısı olma özelliğini taşımaktadır. Dünyanın bu ilk halısı Hun Devleti'ne aittir. Ayrıca Kazakistan'ın Alma Ata şehri yakınlarındaki Esik Kurganı'nda çıkarılan altın adam heykeli de yine Hunlara aittir. Bu cümleyi kurduktan sonra Orta Asya Türklerindeki kültür ve uygarlığın sonuna geldik. Bir başka sesli not dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler.